Herkese selam. Futbolda 3. klasmana yükselmeyi sonunda başardık. Bundan sonra 3. klasman ve yukarısında mücadele vereceğiz. Yorumlarda yazan bir arkadaşın dediğine göre artık 3. klasmana yükseldiğimiz için tekrardan alt klasmanlara atmayacak bizi. Yani sezon bittiğinde tekrardan 7. klasmana dönmeyeceğiz. 3. klasmanda artık sıralama şeklinde gidecek. Puanımıza göre sıralamamız belirlenecek. Çok iyi oldu çünkü öbür türlü çıkıyorduk. Başladığımız yere geri dönüyorduk. Zor da olsa 3. klasmana yükselmeyi başardık. Şimdi bu klasmanda ilk maçımızı yapacağız. Bakalım ilk maçımızı kazanabilecek miyiz? Evet, rakibimizin kadrosu bu şekilde. Bize yakın bir gücü var. Messi'yi ikinci yarı değerlendireceğim. Evet, ben bu şekilde başlayacağım. Rakibimiz de böyle bir diziliş ayarlamış. Güçlü oyuncuları var. Gücü bize yakın ancak belli başlı oyunculara oldukça tehlikeli olabilir. Başlayalım bakalım yavaştan.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Evet, 3. klasmanda ilk maçımıza başlıyoruz. Herkese keyifli seyirler. Biraz temkinli başlayacağım. Önce bir rakibin gücünü tartmam gerekiyor.
Top önümüzde kaldı bir anda, çok şaşırdım. Geçmesini beklemiyordum. Göremediğim bir açıyla geldi pas. Güzel bir gol attık.
The goal scorer for Inter after 6 minutes is number 11, Kylian Mbappe.
Dar bir açıdan sert bir şut çıkarttık ve 1-0 öne geçiyoruz ilk dakikalarda. Rakip bir pas hatası yaptı ancak çıkamadık. Değerlendiremedik bu hatayı. Şimdi bir verkaça girdik. Ve evet, önümüzde kaldı top. İlk pozisyonda atamadık ancak rakip topu uzaklaştıramayınca golü bulduk. Şurada güzel bir verkaça girdik. Bu gol olsa daha güzel bir gol olacaktı. Kaleci burada çıkardı ancak defans çok büyük bir hata yaptı.
The goal scorer for Inter after 14 minutes is number 8, Kevin De Bruyne.
İşte bu yüzden o bölgelerde direkt kareye basmak çok önemli. Rakibin de hatasından ders çıkarmak lazım. Neden basmadı orada üstüne acaba, pas atmamı mı bekledi? Anlamadım. Vinicius'la bir şut denedik. Kalecisi başarılı. Peter Cech var kalesinde sanırım. Uzun yıllar Chelsea'nin kalesini korumuştu. Erken davrandık orada topu kesmek için ancak tutamadık.
Gnabry ile yaklaştık ve golümüzü rahat bir şekilde atıyoruz. Kalecisi açılmadı. Açılsaydı aşıtacaktım ancak açılmayınca topun üzerine basıp kesme atmayı tercih ettim. Bu sefer açtı kaleciyi ve bir şekilde yine golümüzü atıyoruz. Evet, 4-0 oldu. Rahat bir maç geçiyor bizim için. İlk maçı böyle beklemiyordum 3.
The goal scorer for Inter after 29 minutes is number 11, Kylian Mbappe.
klasmanda. Evet, 3. klasmanın ilk maçında 4-0 öndeyiz. Beklenmedik bir şekilde rahat bir maç geçiyor. 4. klasman daha zor başlamıştı. Ancak tabii daha bu ilk maç. Mutlaka güçlü rakiplerimiz gelecektir. Biz bunu antrenman maçı olarak görelim artık. Ki antrenmana da ihtiyacımız var. Gördüğünüz gibi az önce bir golü kaçırdık. Bu maç biraz yeni şeyler deneyeceğim. Bazı çalım kombinasyonlarını ezberlesek hiç fena olmaz. Evet, şu dakikadan sonra muhtemelen öyle yapacağım. Daha fazla gol atmak yerine biraz antrenman yapacağız. Şimdi bir çalım deneyeceğim. Evet, bunda başarılı olamadık.
There will be 3 minutes added time.
Güzel paslaştık orada. Bu paslaşmaya bu gol yakışırdı. İlk yarı bitmeden 6-0 oldu. Rakip maçı terk edebilir diyecektim. Terk etti sanırım. Evet, ilk maçımızda rakip maçı bıraktı. Ve puan olarak sanırım maç başına 30 puan veriyor. Böyle bir sıralaması var. Şu an 157.934. Sıradayız. Evet, 3. klasmanda ilk maçımızda galibiyet aldık. İlk yarıda bitirdik oyunu. Bir sonraki maç görüşmek üzere.